Hızlı bir şekilde geçiyorum. YouTube'dan biraz önce kopyayı yaptığımızı yapıştıralım ve ekle diyorum. Bakın şu anda YouTube videosunu analiz etti. Pat diye de bi ediş tarzı var. Yani nasıl beceriyorsa. Burada size şimdi burası kaynaklar kısmı. Bi tane kaynak var diyor. Bu bi tane kaynakla da kabaca bilgi veriyor. Burayı okursanız. İşte böyle böyle bi sohbet geçiyo. Türk ırkı falan filan feş mekan diye böyle bi basit bi anlatım var. Bu size bi çıktı değil. Sadece başlangıç kısmı. Peki biz burada şu kaynakla ilgili olarak, seçilmiş bu kaynakla ilgili olarak neler yapabiliriz? Şurada default verdiği hareketleri geçebiliriz. Yani ben en çok hemen burada geliyorum, özet belge diyorum, tıklıyorum. Ama bunun yanında